Evet, yine güzel bir gün, güzel bir mekan. Neredeyiz? California eyaletinin Los Angeles şehrindeyiz. Los Angeles, Amerika'nın ikinci en büyük şehri, e, ikinci en büyük kozmopolitan yeri. E, New York'tan sonra en kalabalık ve en hareketli yer Los Angeles. Şimdi e, Santa Monica'ya geldik. Şansımıza bu haftada Santa Monica kapalı. İçeri girip bakamayacağız. Ama etrafı ufaktan bir dolaşacağız. Ne var ne yok hep birlikte göreceğiz. Hadi bakalım. Bazen gerçekten bu tatili çok kötü bir sürede seçtiğimi düşünüyorum. Çünkü gittiğimiz hemen hemen her yerde e, güzel, bazı güzel yerler kapalı oluyor. Mesela Texas'ta bir yer vardı. İnanılmaz süper bir yerdi. Koronadan dolayı kapalı. Yine aynı şekilde Grand Canyon'da yine süper bir yer. Bir şelalenin olduğu e, Kızılderili bölgesine gidecektik. Fakat orası da e, koronadan dolayı kapalı. Şimdi burada da e, Santa Monica kapalı. Daha doğrusu e, açık, yürüyebiliyorsunuz fakat e, yüzmek ya da kum, kumsalda güneşlenmek vesaire yasak. Yani <laughs> gittiğimiz her yere uğursuzluğumuzu götürüyoruz beraberinde. Her yer kapalı oluyor. Yani etrafı gezeceğiz, bakacağız. En azından buraları görmüş olacağız. Sizlerle de elimden geldiğince paylaşmış olacağım. Fakat beklentimizi küçük tutalım. Çünkü sahil, e, kumsal tarafı bomboş.
Santa Monica, Los Angeles'ın e, en ünlü plajı. Normalde buralarda e, tabiri caizse iğne atsan yere düşmez bir kalabalık olurdu. Fakat dediğim gibi sadece bu cuma, cumartesi, pazar günü <laughs> özellikle bizim geldiğimiz zaman kapalı. E, çünkü yarın Temmuz'un dördü Amerikalıların özel resmi tatili. Muhtemelen çok kalabalık olacağını düşündükleri için bu üç gün e, kapatma kararı almış eyalet e, başkanı ve dediğim gibi canlı bir görüntü alamayacağız. Sadece etrafa bakınmakla yetineceğiz. O da yetindiği, yet, yetindirebildiğimiz kadar.
Yes, I did. And I just got a bunch of responses back saying that all of their
Meşhur Santa Monica plajı. Vah, bomboş. Belki de çoğu insanın görmeye alışık olmadığı şekilde boş hem de. Yürümek dahi yasak. Az önce yürüyorduk. Polisler hemen geldi. Kapalı olduğunu ve buradan çıkmamız gerektiğini söylediler. Biz de hemen çıkalım dedik. Yoksa ceza yazacaklar. Şimdi Santa Monica'nın asıl canlı yerine geldik. Ee, sol kısmına. Daha doğrusu normalde canlı olan yeri. Şu anda çok az insan var. Ve arkamızda gördüğünüz şu spor aletlerinde ben de ufak bir e, size hünerlerimi göstereceğim. Bakalım eskiden kalma nelerimiz kalmış.
Bayağı paslanmışım. Eskiden çok iyi takla atardım geri geri. Ve şu anda yapamıyorum. Demek ki yaş ilerleyince devam etmezseniz, yani ara verirseniz böyle benim gibi kalas gibi denemeye çalışırsınız ama yapamazsınız. Finish. Böyle ufaktan bir şekil yaptım oradaki arkadaşlara. Hava attım yani. <laughs> Bu göbekle, bu cüsseyle nasıl takla atılır göstermiş oldum. Bence çok kıskandılar. Burası da e, tıpkı bizim Kadıköy'deki Bağdat Caddesi'ne benziyor. Hemen Santa Monica'nın yanındaki ana cadde. Burası da normalde çok kalabalık, çok canlı olur. Harika lüks arabalar burada dolanır. Fakat dediğim gibi koronanın e, etkilediği yine büyük yerlerden birisi de Los Angeles Santa Monica plajının orası. Gerçekten e, normal normale oranla belki de onda bir insan, onda bir oranda insan kalabalığı var diyebiliriz. Çünkü hakikaten e, hiç insan yok diyebiliriz şu anki kalabalığa. Ve gezimizi de burada tamamlamak zorundayız. Bir sonraki e, durağımıza doğru yola çıkacağız. Umarım e, video hoşunuza gitmiştir. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yerde görüşürüz. Hoşça kalın.
Wait.